Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, maalesef utanç içinde, e, utançla geçen haftalardan, aylardan, günlerden ve saatlerden geçiyoruz. Bugün de farklı olmadı ülke siyaseti adına, ülkedeki iktidar ve ülkeyi yönetenler adına, e, hepimiz adına artık üzüntünün ötesinde tüm bu yapılanları reddetme, reddetmemiz gereken günlerdeyiz ve her birimiz de zaten bu meclis kürsüsünden ve sokakta ve olduğumuz her alanda sesimiz çıktığınca hayırımızı diyeceğiz. Öyle burada bir muhalefet milletvekili çıkacak, buradan sözlerini ifade etmek amacıyla bir materyal kullanacak, üzerinde yazılı olan bir materyal, neydi bu yazı? Hayır ifadesi. Bir hakaret mi vardı? Meclis çalışmasını engelleyecek herhangi bir tutum, davranış içinde de miydi az önce sayın vekilimiz? Buradan bir vekil konuşurken efendim başka bir vekil, iktidara mensup parti vekili yerinden yürüyüp kalkıp meclis kürsüsündeki vekilin üzerine yürüyemez. Yürümemelidir. Sayın Taçoy, bu ortada da bugün yaşadıklarımızla ilgili hiç e, tebessüm edilecek bir şey yoktur. O sırada meclisi meclis başkanı yönetiyordu ve bu tip olaylarda eğer kullanılan materyalle ilgili bir itiraz varsaydı, materyale müdahale edilmesi gerekiyorsaydı o işi de bu meclisin idare amiri yapar. Hani idare amiri bu mecliste? Kimdir bu meclisin idare amiri bilir misiniz? Bilmezsiniz çünkü görmediniz idare amirliğiyle ilgili işleri yaparken. Çünkü aynı kişi Hukuk ve Siyasi İşler Komitesi'nde zaten başkanıdır ve bazen topluyor, bazen toplamıyor. Son haftalarda da e, zaten hiçbir komite başkanı toplayamazdı. O anlamda son haftalardaki süreci ben dışarıda tutarım ama söyleyeceğim o ki bir makamlar talep edilirken, bir makamlara gelinirken herkes hakkını verecek makamının. Meclis başkanı bu meclisi sevk ve idare edecek. Bütün vekilleri eşit mesafede, vekillerin aldığı konuşma başlıklarına müdahale etmeden, meclis idare amiri de oturacak bu mecliste, meclis oturumu devam ederken, eğer bir itiraz varsa kendi milletvekilleri tarafından da e, kullanılan herhangi bir materyalle ve kendi görev ve sorumluluklarına giren bir konuyla ilgili o da ona müdahale edecek. Vekil de yerinden kalkıp kürsüdeki vekilin üstüne yürümeyecek. Bunların hiçbiri kabul edilebilir değildir. Evet, hayır dedik biz geçen hafta. Şu andaki iktidarın, gayrimeşru hükümetin yaptıklarına hoş geldiniz Yasemin Hanım. Keşke biraz önce de içeride olsaydınız. Bizi dinlemeyin Yasemin Hanım. Burada yer yerinden oynadı. İdare amiri olarak burada gelip vekilinize söyleseydiniz ne yapılabileceğini, ne yapılmayacağını ve bu meclisi Sayın Zorlutere de orada oturup içeri, içeriği kendine göre karar vererek yönetmeye çalışmasaydı her şey. Bu sabah güne nasıl başladık? Mikrofonlar çalışmaz. Neden?
Çünkü meclis başkanı yalnız başına karar verdi ki bugünden sonra mecliste vekiller konuşurken süreyi bir dakika açtılar, otuz saniye açtılar. Sistem kopacak ve sistemi kesip B R T'deki yayını da engelleyecek ve sesin duyulmasını da engelleyecek. Kim karar verdi buna? Meclis başkanı karar verdi buna. Ve aynı meclis başkanı bize ne diyor bugüne kadar? Dün beyanatlar da çıktı medyaya, bugün de beyanatları çıktı. Meclisin çalışmama ihtimali var. Yaz ayları geliyor işte yapacağız gruplarla toplantı. Halk bizi eleştirecek. Yok efendim, halk bizi değil, halk sizi eleştirecek. Bu seçimlerden bu yana bu meclis yapısı oluşturuldu oluşturulalı bu meclis hiç vaktinde açılamadı. Böyle on beş yirmi dakikalık normal Kıbrıs şartlarında olağan saydığımız geliş, e, geç açılmalardan da bahsetmiyoruz. Saatler süren birilerinin birilerini bazı şeyler karşılığında ikna etmeye çalıştığı ve beklediği süreçlerden geçiyoruz. Ve Yüce Meclis, Yüce Meclis diye bu kürsülerden e, sesi çıktığı kadar bağıranlar, ben bugün beklerdim ki bu imzalanan ve adı sadece iktisadi ve mali işbirliği anlaşması olan anlaşmaya dair de bir söz söylesinler. Haftalardır bir sır gibi saklandı bu mali ve e, iktisadi işbirliği anlaşması. İmzalandıktan sonra açıklanamadı. Açıklanana kadar bakan değiştirilmeye çalışıldı. Bakan değişmedi, hükümet düştü, hükümet değişti, gayrimeşru bir yapı oluştu. Ve nihayet sır perdesi aralandı. Ve sır perdesi aralandığında anladık neden bu kadar zamandır saklamaya çalışıyorlardı. Çünkü imzalanan öyle iktisadi, mali işbirliği anlaşması falan değil. İmzalanan ve benim adına utanç protokolü dediğim bu anlaşma, bu protokol Kıbrıslı Türkleri dönüştürmeye, ekonomik, siyasal ve sosyal hayatını, yaşam biçimini, dini inanışlarını tamamen yönlendirmeye, yeniden şekillendirmeye yönelik bir anlaşma, bir protokol, bir utanç protokolü. Bir ülkede halkın iradesini en başta Cumhuriyet Meclisi, bu meclis temsil eder. Meclisi temsil eder, seçilmişleri temsil eder. Bu protokol, her şeyi bir kenara bıraktım. Mali anomalileriyle alakalı çok konuşmalar yapıldı bugün.
Ama her şeyden önce halk iradesini tehdit eden bir protokol. Protokolün içeriğinde yasama süreçlerinin çağın gerektirdiği hıza uygun şekilde işlemesi için iyileştirici düzenlemeler yapılmaktadır, den, yapılacaktır denmektedir politika olarak. Ve bununla alakalı olarak eylem planı nedir biliyor musunuz Sayın Başkan, değerli vekiller? Yasama faaliyetlerinin etkinliğini artırmak üzere Cumhuriyet Meclisi Genel Kurulu'nun işleyişini daha verimli hale getirecek toplantı ve karar alma süreçleri de dahil iyileştirici düzenlemeler yapılacaktır. E siz önce burada sizin iradenize, yönettiğiniz meclisin iradesine yapılan hakaretin karşısında durun. Hangi ülke bir başka ülkenin meclisine verimli ve yeterli çalışmıyorsun, kendi çalışma modelini yeniden şekillendir der bu dünyada. Üstüne üstlük sizin gibi K K T C tanınacaktır ama tanınmasa bile biz iki eşit egemen, ayrı egemen devlet olarak mücadelemize devam edeceğiz deyip yakasına roketleri, tak, rozetleri takıp milliyetçi nutuklar atanlar hiç mi utanmadınız bu yazıları okurken? Cumhuriyet Meclisi evet aylardır çalışmıyor. Çünkü siz çalıştırmıyorsunuz Cumhuriyet Meclisi'ni. Sayın Başbakan bugün çıktı dedi ki komisyon komisyon dediği yapının bu mecliste olmadığını dahi bilmiyor. Sayın Üstel, gerekirse yazda çalışacağız. Millet görevli, milletvekilleri görevlerini e, yerine getirsinler. İmkan olursa meclisi çalıştıracağız diyor. İmkan sizde. yirmi dokuz vekil sizde. Ama siz meclisin açılma saatlerinde grup toplantıları yapıyorsunuz. Siz aylardır hükümetçilik yapboz oyunuyla komiteleri çalışmaz hale getiriyorsunuz. Geçtiğimiz yıl ülkeyi Ulusal Birlik Partisi kurultayına kilitlediniz. Komiteleri çalıştırmadınız. Ondan önceki yılda zaten pandeminin etkileri üzerimizdeydi. Hiçbir çalışma yapmadı. Geldik geldik bugünlere hiçbir şekilde ne bu halkın ihtiyaçlarını karşılayan herhangi bir yasa tasarısı var komitelerin önünde, ne de bu yasaları çalıştıracak bir yapı var. Ve dün ne yapılıyor? Geçtiğimiz hafta Cumhuriyetçi Türk Partisi milletvekilleri yürüyüşlü eylemini gerçekleştirirken bu meclis son dakika alelacele danışma kurulu topluyor.
En az beş kişi daha var. İki de U B P'li var. Beş, beş, beş U B P'li. Şey iki U B P'li, beş C T P'li.
sonra dört buçuktaki güven oyuna saatler kala bizlerin eylemde olduğumuz bilinerek bu gerçekleştiriliyor. Ne oluyor Sayın Amcaoğlu? Dün meclis toplanmıyor. Gerekçe ne? Yasa yok. Anayasaya göre bu meclis evet toplanmak zorundadır. Yasama ve denetleme gününde iktidar bu meclisi açmak zorundadır. Ve eğer yasa yoksa bunu da bu halk görmek zorundadır. Sizin bu meclisi, bu halkın seçilmiş vekillerini meclis toplamayarak itibarsızlaştırma hakkınız yoktur. Yasa yoksa bunun nedeni de sizsiniz. Muhalefet milletvekilleri değildir. Kaldı ki gün, güncel konuşmalar da bugün, dün bu protokol aynı şekilde enine boyuna tartışılabilirdi altmış ikinci maddelerden. Aynı şekilde bu ülkenin bugüne kadar geçmişte de bazen yasa olmadığı günler oldu. En azından halkın meclise anayasal hakkı gereği dilek olarak başvurduğu dilekçe ve Ombudsman Komitesi var. Yasa tahtında kurulmuş tek komitedir. Hani tek bir raporu çıkmadı bugüne kadar. Hükümetlerden etkilenen bir komite değil. O komiteyi dahi toplayıp yurttaşın en temel hakkı olan Cumhuriyet Meclisi'ne dilekçeyle başvurma hakkına bile cevap vermiyorsunuz ya aylardır. Aylardır komiteden tek bir şey çıkmadı ve ne oluyor? Meclis başkanı apar topar parti başkanlarını topluyor. Muhalefetin olmayacağını bilerek tek başlarına meclisi toplamama kararı alıyorlar. Sonra da aynı başkan diyor ki meclisi yazda da çalıştıracağız. Umarız muhalefet itiraz etmez. Muhalefet bugüne kadar meclisin yazda çalışmasına hiç merak etmeyin de itiraz etmedi. Bu muhalefet vekilleri geçmişte iktidar vekilleri de oldular. Gerek iktidar gerek muhalefet oldukları dönemlerde tıkır tıkır bu meclisin komiteleri sizin bu zihniyetinizin bu çöreklenmesinden önce yaz aylarında çalıştı. Olağan üstü koşullarda özel gündemle bu meclis geçmişte de toplandı. Pandemi döneminde de yaz ayında bu meclis toplandı örneğin. Ve bulaşıcı hastalıklar yasasıyla ilgili olarak değişiklikler yaptı. Onun öncesinde de yaptı. O yüzden siz hiç merak etmeyin. Siz hele bir komite başkanlarınızı ikna edin. Bir şekilde Bakanlar Kurulu'ndan yasaları toparlayın, gönderin de bu meclisin vekilleri bu halkın menfaatine olacak yasalar için, en azından muhalefet vekilleri için söylüyorum, toplantıya da katılırlar. Yazda genel kurula da gelirler. Ama ortada öyle bir gayle yok. Çünkü hangi yasalardan bahsediyorsunuz diye sorduğumuzda Sayın Üstel ne diyor? Göreceksiniz, çalışacağız, yollayacağız. Sayın Erhan Araklı ne diyor? Bekleyin de göreceksiniz. E ne oldu burası? Sürprizler diyarıdır.
Ne geçireceksiniz, ne geçirmeyeceksiniz? Kafanız karışık, protokole yazdıklarınızla verdiğiniz sözler farklı, hükümet programınız farklı. Nedir yapacağınız? Nerededir bu yasalar? Bundan ilgili muhalefetin soru sorma hakkı yok mu? Ve imzalanan bu utanç protokolünde ne deniliyor? Millet iradesinin yönetime en üst seviyede yansımasının önündeki engellerin kaldırılması konusunda gerekli tedbirler alınacak. Millet iradesinin önündeki engeller kaldırılacak. Eylem planı ne bununla alakalı? Merak ediyoruz. Nedir bu millet iradesini engelleyenler? Ulusal Birlik Partisi mi kapatılıyor diye merak ediyoruz tabii. Takdir edersiniz ki. Ya da yeniden yapılanmaya mı gidiyor Ulusal Birlik Partisi? Demokratik bir yapıya mı bürünüyor? Parti içi demokrasi mi oluyor? Parti meclis üyelerinin hakları mı teslim edilecek? Ulusal Birlik Partilerin seçtiği yüzde altmış oyla başkan yaptığı Faiz Sucuoğlu'na itibarı mı iade edilecek diye merak ediyoruz. Çünkü bugün bu ülkede milletin iradesinin önündeki en büyük engel bu gayrimeşru hükümet. Hayır, onlar değilmiş. Hükümet iradesinin, millet iradesinin önündeki en büyük engel toplantı ve yürüyüş yapan Kıbrıs Türk halkı. O yüzden eylem planında toplantı ve gösteri yürüyüşü yapma hakkının kullanımına ilişkin hususlar düzenleme altına alınacakmış. Sayın Taçoy böyle yazıyor, içinden okuyoruz. Millet iradesinin yönetime en üst seviyede yansımasının önündeki engel olarak görüyorsunuz siz toplantı ve gösteri yürüyüş hakkını. O noktaya geldi. Yazıktır bu ülkenin en büyük, en eski partilerinden ve şu anda mecliste en çok vekille temsil edilen Ulusal Birlik Partisi gibi bir partinin bu konuma getirmesi bu toplumu sendikal faaliyetler dışında amaçlarını aşan kim karar verecekse o amaçların ne olduğunu ve neyin amaçları aştığını siyasi ideolojik faaliyette bulunmalarına da engel koyacaklar. Çünkü millet iradesinin önündeki en büyük engel bu görülüyor maalesef. Peki ekonomik açıdan kalkındırma niyeti var mı bu protokolün? Hayır, yok. Zaten protokolün bir tek adı İktisadi ve Mali İşbirliği Anlaşması. Yoksa içeriğinde mali ve iktisadi konular dışında neredeyse Kıbrıs Türk toplumunun her türlü toplum mühendisliği ile alakalı unsur var ama mali kalkınma yok.
Hazır, hazır mısın nasıl söyle?
Hatta mevcudu zaten diz çökmüş olan bu ekonomik yapıyı ki Sayın Üstel kendisi de az önce ifade etti konuşmasında ve öyle bir ifade etti ki neredeyse demedi ama şunu dedi bize, e, bütün söylediklerini özetleyecek olsak e, Sayın Üstel'in.
Ne? Hı? Hı. İstersen söyleyebilirim. Adın geçtiyse. Verebilirim ama hazırlan başka defa. Müdahale.
Ekonomi çok kötümde durumda. Arkadaşlar dizi buradan bize yapmamız gereken çok iş var. Enkaz devraldık dedi Sayın Üstel. Kimse, kimden aldı enkazı? Sayın Faiz Sucuoğlu'ndan. O kimden devraldı enkazı? Sayın Ersan Saner'den. O kimden devraldı? Ha, o Her Majesty the Queen der ceza yasası yaptıkları değişiklik o. Çok yasasın kraliçemiz kendini o pozisyonda gören Sayın Ersin Tatar'dan, ama geleceğim bu kraliçe meselesine birazdan. Ekonomik anlamda Kıbrıs Türk halkının, Kıbrıslı Türklerin yatırımcısının, işletmecisinin çok daha ciddi bir darboğaza girmesinin önünü açmayı hedefliyorsunuz. Çünkü yabancıların Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yatırım yapması için gerekli olan yerli ortak şartı ve sermaye miktarına yönelik kısıtlamaları azaltacağınızın sözünü veriyorsunuz. Yani bugün Türkiye Cumhuriyeti'nden bir yatırımcı gelecek, isterse on liraya şirket kuracak bunun içerisinde, hiçbir yerli ortağı da olmayacak, ihalenize de katılacak, iş yeri de açacak, her türlü e, bu topraklarda e, istediği gibi çalışacak. Biz buradan bunu anlıyoruz çünkü böyle yazıyor. Aksi ise yazan bir zahmet Sayın Bakan birazdan bize bunu ifade edersiniz. Küçük bir adada yaşıyoruz. Mülkiyet sınırlı. Dünyanın her yerinde mülkiyetle ilgili belirli mütekabiliyet üzerinden Türkiye Cumhuriyeti bile farklı ülkelerle organizasyonları, aranjmanları var. Biz ada ülkesiyiz.
Toparlayalım lütfen.
İnsanımızın ev barınma ihtiyacının had safhada olduğu bir noktadayız. Ama T C vatandaşlarına sadece, yani herkese de açık değil bu. T C vatandaşlarının mülkiyet edinmesiyle ilgili sınırla, sınırlamalar kaldırılacaktır diyor. Yani işte yabancıların izin almasıymış, belirli bir arsa miktarıyla sınırlanmasıymış ki bu zamanında koloni zamanından beri, İngiliz sömürge zamanında bile sınırlanmıştı. Ama şimdi siz her türlü şirket gelsin, her türlü ihaleye girsin, her türlü işletmeyi açsın burada, her türlü mal edinsin. Zaten Kıbrıs Türk halkı şu anda ciddi şekilde maddi zorluklarda, insanlar çocuğunu evlendirsin, çocuğunu okutsun diye arsa satıyor, ev satıyor. Hep bunların önünü açalım ama insanımızın mali gücünü yükselterek değil, insanımızı satmaya, yok olmaya, eritmeye yönlendirerek bütün bunları yapalım diyorsunuz. Ve burada da kalmıyorsunuz bu utanç protokolünde. Erodi, e, iradeyi ayaklar altına aldınız, ekonomiyi ayaklar altına aldınız ama yeter mi? Yetmez. Hak ve özgürlükleri de ayaklar altına aldınız.
İletişimde müdahale edilecek, basın yayında yayınlanacak bütün ifadelerle alakalı olarak müdahalelerde bulunacak. Toplu iş sözleşmeleri, benden önceki konuşmalar, konuşmacılar bayağı ifade etti, ben detaya girmeyeceğim. Otomatik olarak yenilenmeyecek, toplu iş sözleşmelerine de müdahale edeceksiniz. Ve e, bertaraf edilecek e, tarihi, kültür ve toplumsal bağların güçlendirilmesinin önünde engel teşkil edilen yayınlar yayınlanmayacak. Kim karar verecek? Hangi yayın? Nedir bu tarihi, kültürel, toplumsal bağları zayıflatan yayınlar? Birileri bir yerlerden karar verecek ve bunları hayata geçirecek. Ha, bununla alakalı olarak da hiç ink ne yapıyorsunuz? Hayır, böyle biraz zaman geçsin de çok niyetimizi de belli etmeyelim. Yavaş yavaş yapalım gibi bir gayreniz de yok. Eskiden onu yapardınız, artık onu da yapmazsınız. Zaman daraldı belli ki artık bilmem U B P'nin kurultayı ne zamandır, hesaplar nerededir. Zaman daraldı. Aynı gün. Bakın yirmi dört saat de beklemediler. Aynı gün ceza yasasında değişiklik önerisi vereceksiniz meclise. Resmi gazetede yayınlanacak. Aynı gün özel hayatın ve gizli alanın korunması yasasında ve müfsidane yayınlar değişiklik yasasında değişiklik yapacaksınız. Bunların detaylarıyla ilgili konuşacağım ama burada geldiğimiz noktayı da söyleyeyim. Ha bir de ceza yasasının yürütmesini Bakanlar Kurulu'na verdiler. Bizim hukuk sistemimizde ceza yasasının, Anglo-Sakson Common Law hukuk sisteminde ceza yasasının yürütülmesinin Bakanlar Kurulu'na verilmesini maddeleştirilip buraya koyan değerli hukukçuyu buradan gerçekten tebrik ederim. Başka da bir şey demem artık ben. Çünkü bir yerde biz de rencide oluyoruz. Hasbelkader bir diplomalar aldık bir yerlerden zamanında. Neyse onu geçtim. Ve nasıl bir madde getiriliyor buraya? Hoşnutsuzlukla ilgili bir madde getiriliyor. Aslında bu madde oralarda vardı Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Ne zaman vardı biliyor musunuz? bin dokuz yüz yirmi dokuzda İngiliz sömürgesi onu koymuştu. Ne için koymuştu biliyor musunuz? Her Majesty the Queen, kraliçe ekselanslarına hoşnutsuz, yeterince sevgi, e, bağlılık hissetmeyen duyguları yasaklamak için koymuştu. Ve iki bin yedi yılında bu ülkede demokrasi ve insan hakları adına ne atıldıysa altında imzası olan Cumhuriyetçi Türk Partisi ceza yasasında o dönemde ifade özgürlüğüne dair bu tür maddelerde çok ciddi bir daraltmaya gitmişti. iki bin yedi yılında, o zaman bile belki de geç kalındıydı.
Biz bin dokuz yüz yirmi dokuzların sömürge zihniyetini ortadan kaldırmak adına ceza yasasından değişiklik yaptık. iki bin yirmi ikide siz geldiniz ve bin dokuz yüz yirmilerin sömürge zihniyetini aynı şekilde oraya koydunuz. Disaffection hissetmeyeceğiz. Ben de İngilizce konuşayım Sayın Başkanım için daha iyi anlar Sayın Tatar. Disaffection hissetmeyeceğiz Sayın Tatar'a karşı. Ne oldu Sayın Tatar? Kraliçe mi? Bizim mi haberimiz yok? Ben de bu soruyu buradan hangi bakan cevap verecekse e, oradan sorayım. Yani çok yaşasın kraliçem, hoşnutsuz olamayız. Hoşnutsuzluk Sayın Başkan, değerli, kıymetli milletvekilleri, muhalefet olmanın birinci koşuludur. Muhalefet halkın hoşnutsuzluklarını, iktidara karşı itirazlarını dile getirmekle mükelleftir. O yüzden hoşnutsuz olabilirsiniz muhalefet vekilleri geçen hafta meclise yürüyüş yaparak geldi diye. Hoşnutsuz olabilirsiniz bir tişörtün üzerinde hayır yazdı diye. Ama burası bin dokuz yüz yirmilerde yönetilen bir sömürge düzeni değil. Hoşnutsuz da olsanız, sizi rahatsız da etse, rencide de etse bu halka ve bu halkın muhalefetine karşı mecbursunuz bunları, bu eleştirileri dinleyip ve tahammül edesiniz. İfade özgürlüğüne saygı duyacaksınız eğer hukuktan, hukukun üstünlüğünden, demokrasiden bahsediyorsanız.
Toparlayalım lütfen.
Tamam Sayın Başkan, toparlayalım. En azından konuşma noktalarında hassasiyeti hala daha olduğunu bilmek e, meclisin güzel. Son bir dakikada şunu da söyleyeceğim. E, bir iki dakikada. Eğitimle ilgili olarak ne yazdı bu protokol? Kim verecek bize bunun bugün izahatını? Az önce Sayın İçişleri Bakanı yurttaşlıklarla ilgili bir izahat verdi. Aile bütünlüğü on sekiz yaşından büyük bireyleri de kapsarmış. Sanki bakmakla yükümlü olunan bireylermiş gibi on sekiz yaşından büyükler. O cevabı da kabul edilebilir bulduğumuzu zannetmeyin. Ama bununla ilgili konuşmaları ilerideki günlerde yapacağız. Peki eğitimle ilgili bu ülkenin Eğitim Bakanı ne düşünür bu protokolle ilgili? Öğretmenlik mesleğine giriş sisteminin daha geniş tabanlı ve fırsat eşitliğini teminat altına alan bir modele dönüştürülmesi için eğitim kalitesinin artırılmasını hizmet edecek şekilde, artırılmasına hizmet edecek şekilde öğretmenler yasası başta olmak üzere ilgili mevzuatla gerekli düzenlemeler yapılarak akredite yükseköğretim kurumlarından da öğretmenlik mesleğine katılımcı ve rekabetçi bir yapı ile giriş sağlanacaktır. Daha geniş tabanlı ve fırsat eşitliğini e, temin altına alan ne demektir? Buradan soruyorum ben. Veyahut öğretmen istihdamında bu halkın, bu toplumun, bu ülkenin bugün sorunu tabanın geniş olmaması ya da fırsat eşitliği olmaması mıdır? Akredite yükseköğretim kurumlarından da öğretmenlik mesleğine katılımcı ve rekabetçi bir yapı ile giriş sağlanacaktır. Buradan kastınız Atatürk Öğretmen Akademisi dışındaki yapılar mıdır? E, katılımcı ve rekabetçi bir yapı mı oluşacak eğer bu yapılırsa? Bu, bunlar herkesi rahatsız eden e, ve içeriğinin ne olduğu anlaşılmadığı için endişelendiren hususlardır. Öğretim programları ve ders içerikleri ortak değerlerimizi güçlendirmeye yönelik gözden geçirilecektir. E, orta öğretim seviyesinde uygulanmakta olan ve Genel Orta Öğretim Müdürlüğü tarafından geliştirilen öğretim programları, zaten bunların hepsi nerede yapılır? Türkiye'den transfer ediliyor. Bu ders kitapları güçlendirme, bu ortak değerleri güçlendirmeden kasıt ortak değerlerde bir zafiyet var mıdır? Zafiyet mi vardır? Bu ortak değerler nedir? Zafiyetleri nedir? Ve nasıl güçlendirilecektir eğer böyle bir hedef konduysa? Bunlarla alakalı bir eksiklik mi tespit etti bizim Milli Eğitim Bakanlığımız ya da buradaki herhangi bir üniversitemiz ya da burada bu konularda çalışan herhangi bir otoritemiz ve bunları buraya yazdınız? Kim yaptı bu eksiklik tespitlerini? Nedir eksik olan? Ve hangi ortak değerlerimizde zafiyet var? Ben bunları da bilmek isterim. Ne üzücüdür ki yirmi birinci yüzyılın ihtiyaç duyduğu becerileri katma iddiasının çok uzağına düşmüştür diye düşmüştür yine eğitim perspektifimiz, insan hakları, ifade özgürlüğü, bir milletvekilinin dahi kürsüde konuşma yapmasına tahammül edememe noktasında ise şu anda zaten yüz yılın ötesine düşen bir de iktidar ve buna mensup vekiller var. Gerçekten utanç duyuyorum bu utanç protokolünden. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.